Mutfağımdan herkese merhaba. Lise yıllarımda çok sıklıkla yaptığım harika bir mor lahana mezesi vardı, salatası vardı. Son zamanlarda böyle Instagram'da karşıma çıkmaya başladı. Aa dedim, ben bunu hiç yapmamışım. Yeni yapılanlarda içine biraz da turşu koymuşlar. O da çok hoşuma gitti. Ben de bugün koyacağım. Şimdi o tarifi sizinle paylaşmak istiyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Zaten mor lahanayı gerçekten soframdan kışın eksik etmiyorum. Turşusunu yapıyorum, salatalara koyuyorum, çiğ yapıyorum. Böyle tamamen pişirerek mor lahana salatası yapıyorum. Siz de mutlaka yapın. Gerçekten çok ama çok şifalı. Ne yapıyoruz? Öncelikle lahanayı ince ince kıyıyoruz. Şöyle sebze soyacağıyla yapıyorum. Mandolinle de yapabilirsiniz, rendeyle de yapabilirsiniz. Keyif sizin, hangisi kolayınıza geliyorsa. Orta boy lahananın yarısını güzel ince ince doğramış olduk. Şimdi bunları azıcık zeytinyağında şöyle bir kavuracağız. Bir tane havuç rendesi, biraz tuz, biraz da şeker. Şöyle kavurdum ama tamamen öldürmüyorum. Hafif diri olarak böyle dişe gelmesini istiyorum. Şimdi soğumaya alıyorum. Şimdi güzel yoğurt sosunu hazırlayacağız. Yoğurdun içerisine 2 diş sarımsak koyuyorum. 4-5 yemek kaşığı mayonez. Biraz hardal. 1 yemek kaşığı da elma sirkesi. 2-3 tane de kornişon turşuyu şöyle küçük küçük doğradım. Onu da ilave ediyorum. Turşu koyduğum için tuz ilave etmeyeceğim. Ve sıra neye geldi? Bu muhteşem sosla ılınmış olan lahana ve havuçları birleştirmeye. Ve servis tabağına alıyorum. Üzerine son bir dokunuş. Şöyle 2-3 yemek kaşığı zeytinyağında. Biraz ceviz kavuracağız. Biraz da toz kırmızı biber. Birazcık acı biber koyacağım. Ve hemen alıyorum.
Hem lezzet vermesi için hem de biraz renk vermesi için de biraz maydanoz ekliyorum. İşte rengarenk, lezzetli mi lezzetli, şifa desen o da var. Muhteşem bir kış salatası. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonu yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.